İpek ve Bulut'un Çiftlik Macerası. Bir sabah güneş parıldarken Pelin ve Cenk çocukları İpek ve Bulut'u uyandırdılar. Bugün özel bir gündü. Çünkü anneanneleri ve dedelerinin çiftliğine gidilecek, orada güzel bir gün geçirilecekti. İpek heyecanla yatağından fırladı. Bulut ise tatlı bir uykunun ardından yavaşça gözlerini açtı. Köpekleri Lili de heyecanla kuyruğunu sallayarak onların etrafında dönüyordu. Aile arabalarına binip çiftliğe doğru yola koyuldu. Çiftliğe vardıklarında büyük ağaçların arasında saklanmış küçük bir cennetle karşılaştılar. Anneanneleri ve dedeleri kapıda onları gülümseyerek karşıladı. Lili hemen çiftlikteki diğer köpeklerle oynamaya başladı. Çiftliğin ortasında büyük bir meyve bahçesi vardı. İpek ve Bulut ağaçların arasına koşarak daldılar. İpek elma ve armut ağaçlarından meyve toplarken
Bulut, bak şu elmalar ne kadar büyük ve kırmızı.
dedi. Bulut da yerde bulduğu renkli yapraklarla oynuyordu. Dedeleri bir sepetle yanlarına geldi ve İpek ile birlikte en olgun meyveleri toplamalarına yardım etti. Bir süre sonra Pelin ve Cenk çocukları ve Lili'yi yanlarına alarak çiftlikte bir tur attılar. İlk durakları koyunların olduğu ağıldı. Bulut koyunların çıkardığı yumuşak seslere gülümseyerek bakarken Lili de koyunların yanına sokulup onları kokladı. Ardından büyük bir horoz kocaman kırmızı ibiğiyle etrafta dolanırken İpek'e yaklaştı. İpek horozun çıkardığı sesi taklit etmeye çalıştı ve
Bak anne, ben de horoz gibi ötebiliyorum.
dedi. Hep birlikte güldüler. Çiftlikteki midilli at da çocukların ilgisini çekti. Dedeleri Midilli'nin yelelerini tarayarak İpek'in üzerine binmesine yardım etti. İpek Midilli ile kısa bir tur attı ve bu onun için unutulmaz bir anı oldu.
Anne, ben de midilli sürebiliyorum?
Diye heyecanla bağırdı. Bulut ise Midilli'ye uzaktan bakmayı tercih etti. Ama dedesinin kucağında biraz cesaret bularak atın yelelerine dokundu. Öğle vakti geldiğinde Pelin ve anneanneleri kocaman bir piknik sepeti hazırladılar.
Çimlerin üzerinde serili büyük bir örtünün üzerinde hep birlikte oturdular. Sepette taze meyveler, ev yapımı ekmekler, peynirler ve zeytinler vardı. İpek ve Bulut ellerindeki meyveleri yemeye koyuldular. Lili ise onlara eşlik ediyordu. Piknik boyunca neşeli sohbetler edildi, gülüşmeler yükseldi. Gün batmaya başlarken İpek ve Bulut enerjilerini hala kaybetmemişti. Lili ile birlikte çimenlerde koştular, ağaçların altında saklambaç oynadılar. Dedeleri ve anneanneleri çocukların bu enerjisi karşısında hayran kaldılar. Sonunda akşam olunca aile veda vakti geldiğini anladı. Ancak çiftlikte geçirilen bu güzel gün herkesin yüzünde kocaman bir gülümsemeye neden olmuştu. Çocuklar çiftlikten ayrılırken bir dahaki ziyaretin hayalini kurarak arabalarına bindiler. Yolda Bulut tatlı bir uykuya dalarken İpek de gözlerini kapatmadan önce
Bugün harikaydı. Yine gelelim olur mu anne?
dedi. Pelin ve Cenk çocuklarının mutluluğunu görerek birbirlerine gülümsediler. Ve böylece İpek ve Bulut çiftlikte geçirdikleri bu güzel günü hep hatırlayacakları bir anı olarak kalplerinde sakladılar.